Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlükleri programına hepiniz hoş geldiniz. Çorum Futbol Kulübü Teknik Direktörü Serkan Özbalta ile beraberiz. Canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Ben de hoş bulduk hocam. Ben şöyle döneyim hocam size doğru. Kampa başladınız hocam. Çok daha yakın başladınız ama neler söylersiniz? Antalya'da yakın başladınız, onu söyleyeyim.
Evet, 2 gün önce başladık. İklim gereği de <laughs> güzel bir coğrafya. Antalya biliyorsunuz herkesin tercih ettiği yer. Sağlıklı bir kamp ortamı. Yeni başladık ama zaten devre arasının kısalığı sebebiyle de çok uzun bir kamp dönemi geçirmeyeceğiz. Bir 8 günlük bir kamp yapıp buradan Tuzlaspor maçı için Çorum'a geçeceğiz. İyi başladı. Şu anda sıkıntısız devam ediyor.
Evet, geçen sene muazzam bir şampiyonluk yaşayan Çorum Futbol Kulübü <coughs> sezona iyi başlayıp sonrasında Tahsin Hoca ile beraber iyi başladılar. Sonrasında bir ufak düşüş, sonra Tahsin Hoca'nın ayrılığı ve siz geldiniz. İlk yarıyı değerlendirecek olursak neler söylersiniz?
Evet. Ve dediğiniz gibi biraz önce 56 yıl sonunda 56 yıl sonra gelen bir şampiyonluk. Aslında lige de fena bir giriş yapılmadı. İyi devam edildi. Tabii biz göreve son 6 haftada geldik. 6 maçlık bir zaman dilimiyle oyuncularla beraber olduk. O dilimde takımla alakalı ilk yapmamız gereken şey bulunduğu durumdan psikolojik olarak hem oyuncuların sıyrılması, o bulundukları durumu atlatması gerekiyordu. Hem de adım adım maç maç bakıp hem takım savunmasıyla alakalı hem de hücumda yapabileceklerimizi oyuncularımızla paylaşıp adım adım yukarıya doğru ilerledik. Yani ilk yarı bitiminde tabii bizim için verimli bir 6 hafta diyelim. 5 galibiyetin bir beraberliğin alındığı 6 haftayla güzel bir seri yakalayıp devre arasına girdik.
Evet hocam, güzel bir seri yakaladınız. Playoff'a doğru yaklaştınız. Bu sezon ligin ikinci yarılarında çok zor geçecek. Takımlar transfer yapıyor. Sizde transferde durum nedir? Neler düşünüyorsunuz?
Evet. Tabii ki ikinci yarılar telafisi olmayan maçlar. Her ekip birer kez karşılaşacak. Bunun sonunda küme düşme bölgesinden kurtulmak isteyen, orta sıralarda kendine yer edinmek isteyen, playoff hattına girmek isteyen ve de ilk ikide direkt şampiyon olmak isteyen takımların mücadelesi telafisi olmayan maçlar olduğu için de biraz daha motivasyonu yüksek. Belki böyle söylemek istemememe rağmen mücadele gücü daha yüksek maçlar oynayacağız. Yani hani tabii ki biz teknik adamlar olarak elimizden geldiğince hem oyunu güzelleştirme adına, hem oyunu geliştirme adına, hem de oyuncuyu geliştirme adına bir felsefemiz olması gerekiyor diye düşünüyorum. Buna biz kendi adımıza, ben ve ekibim adına buna devam edeceğiz. Yani sadece mücadele kısmında evet ama diğer kısımlarda işte nakıs kalan bir takım olmasını istemiyoruz. Hiçbir zaman böyle bir anlayışımız olmadı. Ama dediğiniz gibi mücadele artık Avrupa ve dünya futbolunda ve ülkemizde olmazsa, futbolda olmazsa olmaz bir kavram. Kesinlikle sağlam maçlara sahne olacak, evet.
Evet hocam, hemen bir soru alayım. Sonrasında yine devam edelim. <coughs> Yine sorularımıza devam edeceğiz. Murat Kaptan'ın neden bıraktığıyla ilgili hoca yorum yapacak mı acaba? İyi yayınlar. Bu daha çok yönetimsel bir olay. Pek hocanın da cevap vereceğini pek düşünmüyorum açıkçası yönetim tarafıyla alakalı. İkinci yarı hedef nedir? Transfer olacak mı?
İkinci yarı şöyle, biz göreve geldikten sonra tabii teknik adamlar böyle oyunun gelişimini sağlayacak oyuncuların hem takımın içindeki olgularına hem de değer katacak, yani iş ahlakı olan, takımın kimyasını bozmayacak oyuncuların katılmasını sentezlerler, analiz ederler ve bakarlar. Biz de son özellikle devre bitmesine 2-3 hafta kala bu soru bana birkaç kez daha soruldu. Haklı olarak transfer dönemi yaklaşıyor. Ben de şunu söyledim, inatla ve ısrarla bir transfer isteğimiz yok. Ama şu da bir gerçek, hem yönetimimizden bu anlamda da talebimiz oldu. Burada güzel bir birliktelik yakalamış bir oyuncu topluluğu var ve ilk senesinde Çorum FK Kulübü ilk senesinde şu anda devre itibariyle playoff potasında bitirmiş durumda.
Evet.
Onların bir emekleri var, yaşadıkları var ve insanlara yaşattıkları güzel şeyler var. Buna saygı duyarak eğer ekibimize, yani bu oyuncu grubumuza katkı sağlayacak, kimyasını bozmayacak arkadaşlara ulaşabilirsek, yani bizimle çalışmak isteyecek arkadaşlara, Çorum FK'da futbol oynamak isteyecek arkadaşlara, o anlamda evet illa bir sayı değil ama bir tane ise bir tane, iki tane ise iki tane aramıza katmak istediğimiz arkadaşlarımız var. Ama bunu yaparken de ülkemizdeki mali tabloyu biliyorsunuz. Gerçekçi olmak lazım. Kulübü asla ve asla ileriye dönük borca sokmadan, ki bu tabii ki mali idari sevk bir konusu. Ama bizlerle de tabii sağ olsun hem başkanımız, yönetim kurulumuz, sportif direktörümüzün istişareleriyle iletişim içindeyiz. Biz de onlara bu konuda yardımcı olmak durumundayız. Bu şekilde ilerliyor.
Evet hocam, ikinci yarıda transfer yapmak da zordur. Takıma uyum sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Yani mali yapıda şimdi ülkemizdeki durumdan dolayı Ligin ilk yarısında 1,5 milyon isteyen oyuncu sezonluk. Şu an rakamları atarak söylüyorum. Şu an sadece 6 aylık ya da 5 aylık periyot için 1,5-2 milyon gibi bir para talep ediyor.
Evet.
Transfer de maliyetli bir durum. Peki hocam, grupla alakalı da değerlendirme yapacak olursak bir ilk iki var. Playoff bandı var. Rakipleriniz hakkında neler söylersin?
Evet, zaten o banttaki yani ilk 7, 8, tabii bunun içine dediğim gibi Boluspor'u yarın ekleyebiliriz. Boluspor'un bir noktaya getirdiği bir kadro yapılanması, akabinde de tabii ki sizler de bizler de kamuoyundan, spor kamuoyundan duyduğumuz gibi birkaç tane de şu anda da biten transferi var. Onların da tabii ki puanları itibariyle hem aşağıdaki bağlantıyı kesmek ama günün sonunda da eğer playoff potasına kendilerini atabilirlerse bu mücadele içine girmek isteyeceklerdir. Bunun yanında Manisa Futbol Kulübü bir çok spor severin gördüğü gibi işte onlar da sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar. Bayağı bir aşağıda kaldılar. Belki halen daha kalacaklar, belki devam edecekler. Onlar da bir meslektaşım, yeni bir meslektaşım arkadaşımızla anlaştı. O anlamda aslında aşağıdan da o ilk 7 <clears throat> bareminin makasını sıkıştırabilecek takımlar olacaktır. Zaten o içerideki takımlar, yani Bandırması olsun, Kocaeli Sporu, Eyüp Sporu, Göztepe Sporu, bunlar derli toplu takımlar. Hani baktığınız zaman oyuncu kalitesi de fena olmayan takımlar.
Evet.
Bir yarış olacak. Aşağıdan o 9. 10. 11. sıradaki takımla birkaç takımın da belki sıkıştırmasıyla işte bizim gibi 7. bitiren takımların o kümenin içinde kalıp adım adım olaya bakıp belki de ilerleyen günlerde sizi getirdiği noktada neden olmasın diyeceğimiz günler de belki gelecektir 8 hafta sonra, 10 hafta sonra. Bunu hep beraber tabii bizler de merakla bekliyoruz, bakacağız, göreceğiz.
Pandeminin ilk girdiği seneyi hatırlıyorum hocam. Keçiören Gücü'ndeydiniz.
Evet.
Son haftalarda playoff kaçırmışsınız. Hatta son 6 maçta çok iyi bir seriniz mi vardı?
5 galibiyet, evet, 6 doğru.
Son işte yani bir anda Keçiören Gücü nereye gidiyor derken yani ki o zaman da çok mütevazi bir kadronuz vardı.
Evet. Doğru.
O oyunculardan bazıları da Süper Lig'de Fenerbahçe'ye gitti mesela, Samet Akaydın vardı o dönemde. <clears throat> Takımlardaki o sistemi oturttuktan sonra işler çok değişir.
Evet. Yani hem öyle hem galibiyetle o düzen oturduktan sonra oyun organizasyonları artı takıma gelen özgüven, öz cesaret oyunculardaki ve kulübün moraliyle taraftar dinamiklerin harekete geçmesiyle biraz önce dediğim gibi bir noktadan 8. 10. haftanın bitiminde belki başka noktalara da gelebilir. Yani bizim özelimizde söylüyorum. Ama tabii ki bu dediğim gibi çok erken, geldiğimiz günden beri hep şunu söylüyoruz.
Bu gerçekten belki biraz klişe ama çok doğru bir klişe, klasik ol. Yani adım adım bakmak durumundasınız. Hele ki bizim ülkemizde her maça rakibin tabelası açıktı, kapalıydı ya da takımın form durumu, sıralama durumuna kesinlikle bakmadan her maçı ciddiye almak durumundasınız.
Evet. Hocam bir soru daha yöneltmek istiyorum. <clears throat> Kiralıktan dönen oyuncularımız var. Yine transferle alakalı sorular var. Sinan Kurumuş ayrılacak mı diye sorular da var. Yani genel anlamda hocam transferi sormuş arkadaşlarımız. Ya transferi de konuştuk. Çorum Futbol Kulübü taraftarları da size çok inandıklarını iletiyorlar.
Sağ olun.
Sorulara baktığım zaman da genel anlamda bunları söylüyorlar. Peki hocam Çorum Futbol Kulübü taraftarları, şehir, bunlar hakkında neler söylersiniz? Nasıl buluyorsunuz?
Ya buna sevindim yani. Biraz önce size gelen hani hem soru olarak hani hem de dileklerini iletmeleri, hani size olan inançları, güvençleri ve sevgileri sizin de bu şekilde sormanız gerçekten beni memnun etti. Geldiğim günden beri birincisi hani Oğuzhan Başkan'a çok teşekkür ediyorum. O da futbolun içinden gelen bir insan olarak ve kulüp başkanlığına şu anda devam ediyor. Başka bir birimde ama bu oyunu oynamayı bilen, oynamış ve futbol geçmişi olan bir kulüp başkanı olduğu için bizi bu konuda rahatlatıyor. Birincisi ona ben onun nezdinde yeni yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum. Ben ama geldiğim günden beri gerçekten Çorum şehri çok huzurlu bir şehir. Bunu gördüm. Taraftarlar gitmeden bir ambiyans oluştu, öyle diyeyim size. Yani hani o belki de isim zikredilmeye başladığında insanlar evet Serkan Hoca bu işi yapabilir, biz ona inanıyoruz, güveniyoruz olayı.
Bir sinerji oluştu.
Evet, yani bu benim de çok hoşuma gitti. Birinci gün oradaki basın toplantımızdan itibaren de hem gerçekten belki nadir de olsa Çorum'da bazen dışarıya çıkma fırsatımız olduğunda insanların hep tepkileri, hem tribündeki taraftarların, tribüne gelen taraftarların bize karşı olan olumlu yansımaları, tepkilerinin yansımaları gerçekten çok özel ve güzel bir atmosfer yakaladık orada. Ve onlara her zaman şunu söylüyorum, ne olur bize bu desteğinizi esirgemeyin. Çünkü bu iklimde biliyorsunuz çok çabuk unutuluyor, sabredilmiyor, sabır gösterilmiyor. Ama bunu gördüm ki onlar bize sezonun sonuna kadar hem bizlere hem de oyuncu arkadaşlarımıza ciddi şekilde destek verecekler.
Evet hocam devam ediyor hala mesajlar. Tatangalardan da selam gelmiş hocam. Sakaryaspor tarafından da.
Aleykümselam. Sağ olsunlar.
Şimdi hocam çok güzel bir soru var. <coughs> Serkan hocama sorar mısınız? İç saha maçlarında olsun çift forvet oynayamaz mı takım? Verhayt artı sakat. Şimdi Çok güzel bir noktaya getirdi hocam. <laughs> Niye getirdi? Ben isimler üzerinden gitmeyeceğim. 4-4-2, 4-3-3. Şimdi bunun avantajları, dezavantajları. Yani şunun için soruyorum. Yani bunu açıklayın, açıklamayın. Bunu açıklamanızı istemiyorum.
Estağfurullah.
4-4-2 oynarken orta alan oyuncusu bu takımda yeterli mi, değil mi? Şimdi taraftarlara aslında bunları anlatmak lazım.
Hı hı.
Yani 4-3-3'ü neden oynuyoruz? Bizim işteki kanat mevkilerinde oynayan oyuncularımız savunmada açıklar veriyor mu, vermiyor mu? İşte çift sekizler, o half space diye tabir ettiğimiz hani iç koridoru doğru düzgün kapatıyor mu? Yani taraftar aslında bunları bilmediği için yani neden 4-4-2 oynamıyoruz diyor. Haksız mıyım, yanlış mı düşünüyorum hocam? Ben de biraz futbol izliyorum sadece.
Şöyle, aslında şöyle, yani bazen de böyle çok detay tekniğe girmeden ama yüzeysel şekilde böyle konuşmak da çok güzel. Yani biraz da insanların bu konuda hani bazı klişelerden çıkması da biraz önce sizin yaptığınız hani bu yorumlama şekli, bu da aslında çok güzel. İnsanların bunu dinlemesi de çok güzel. 4-4-2 de bizim takım 4-4-2 de oynayabilir. Hatta işte bazı şeyler, bu gibi şeylerin bizim taraftarımızın veya bizi şu anda izleyen binlerce insanın da o anlamda bilgilenmesi, bu sohbete katılması açısından da bizim ben Thomas'la bir gün bir muhabbetim oldu. Hoca dedi, hani bana dedi biraz dedi güzel bir şey muhabbet ama futbol muhabbetinin olmadığı bir yerde, bak açık söylüyorum, böyle bir çay kahve içtiğimiz bir yerde biraz daha süre 5-10 dakika daha fazla mesela dedi. Çok güzel. Şimdi ben de dedim ki zamanı geldiğinde belki de iki forvet, zamanı geldiğinde maçın içinde de iki forvete dönülebileceği yerler olabiliyor dedim. Olabilir dedim. Ama biraz önce söylediğiniz o teknik kısımda 4-4-2 diyorum ya, şu anda söyleyeceğim özelliklerde de aslında bizim takım da yapabilir. Yani iki tane kanat oyuncusunun dayanıklılığının iyi olması gibi. Çift forvet oynuyorsanız hani bir tanesinin biraz daha forvet arkası gibi o topu tutması, saklaması, öbürünün defans arkasına güzel iyi koşular yapabilmesi. Orta saha merkezde iki tane 6 veya iki tane 8 tabir edildiği neyse bunların da ikisinin de hem koşu kapasitesinin iyi olması hem de topu kullanma yetenekleri seni 4-4-2'yi bambaşka bir noktaya getirebiliyor. Bizim takıma baktığınız zaman bu lig özelinde bazı eksikleriyle bunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ama tabii ki bir oyun kurgumuz var. Yani bir teknik adamın ve ekibiyle beraber bir felsefesi var. Bir takıma geliyorsunuz. O felsefe gerçekten şöyle değil. Bazı yerlerde ben bunu da duyuyorum. İşte onun için gerçekten taraftarlarımızın, sadece bizim değil, ülkedeki bütün bizi dinleyen taraftarların hani gönüllerine girmek, söylemek adına, onların da bu bilgisi olması adına bazı cümleler var. Yani işte teknik adamın A, B, C planı gibi. İnanın bunlar öyle şeyler değil yani. Bir teknik adamın maçın oynanırken A'sı olacak, B'si olacak, C'si olacak. Eğer Bir organizasyona sahip teknik adamsa.
Bir de rakibin hamleleri var.
Kesinlikle. Yani insanlar bazı şeyleri söylüyorlar. Böyle çok üst düzey yorumculardan da diyorum, çok hayret ediyorum. Yani hani hocanın B planı olmalıydı, C planı olmalıydı. Sadece bir A planı için 2 ay, 2,5 ay çalışılan bir yerde diğer plana geçip o A planını tamamen ortadan yok etme riskin var. Ama nelerin var? Parçaları birleştirme. Yani senin oynadığın oyunda o B değil ama bazı parçaları A'ya monte etme. Yani rakipten daha öngörülü olabilme. Maça çıkmadan veya maçın içinde yapılabilecek bir şeye ufak tefek değişikliklerle, sadece oyuncu değişikliğinden kastetmiyorum yani o anki pratik zekasıyla teknik adamlarımızın hamleleriyle olabilecek bir şey. Bu da bizim şimdi biz bu işe başladığımızdan beri 4-3-3 oynuyoruz ama maçın bazı durumlarında 4-2-3-1'e döndüğümüz durumlar var. Üçlü savunmaya döndüğümüz yerler var. Bunların dediğim gibi hepsini böyle bütünüyle ele aldığınız zaman sistemler ve dizilişler çok farklı şeyler. Sistem başka, inanın dizilişler çok başka ama dediğim gibi bu biraz uzun bir konu. Sadece biraz onların da bilgisi olsun diye kısa bir bilgi vereyim.
Hocam şöyle <clears throat> futbol şahmat oyunu. Yani çekersin, hamleyi yaparsın. 0, 1, 3. Başka bir şey yok. Yani ya 0 alacaksın ya 1 ya 3. <coughs> Bu hamleden ne alacağın önemli. Rakibin hamlesi önemli. Zaten ona göre hareketler yapıyorsun. Ben de teknik direktörleri ben de eleştiriyorum. Eleştirdiğim taraftarlar var. Serkan Hoca işte şunu yaptı, hata yaptı ki bunu zaman zaman sizle de konuştuğumuzda oluyor. İşte yani biz de hata yapıyoruz. İşte bir hocayı eleştirirken yani o durumdaki şartı bilmeden eleştiriyoruz ama şöyle en büyük problemimiz şu. Oyun felsefemiz yok. Bütün kulüpler için konuşuyorum. Serkan Hoca'yı kovuyoruz. Yerine getirdiğimiz X hoca Serkan Hoca'nın oynattığı oyundan bambaşka bir oyuna evriliyor. Oyuncu grubu buna hazır mı? Değil. Ya da kafasındaki şablonda işte yani şunu söylüyorum, hani bir anda geçiş yapılabilir mi? Değil. Futbol takımlarının oyun kültürü olmadığı için Serkan Özbalta sonrasındaki getireceğimiz teknik adam Serkan Özbalta'dan, Serkan Özbalta'yı neden kovduk? Savunmada hata yaptırıyordu. O savunmayı çözebilecek hoca mı? Bunu istemiyor muyuz hocam?
Bir farklı bir bakış açısıyla bir şeyi paylaşmak istiyorum. Hem Çorum taraftarları da gerçi basın toplantısında yayın yapıldı, dinlediler ama dinlemeyenler olur ve diğer spor seferler içinde. Basın toplantısında Zargo, bizim defans oyuncumuz Zargo da vardı. Oradan bizim sağ olsun gazeteci arkadaşlarımızdan bir tanesinin şöyle bir sorusu oldu. Dedi ki Zargo dedi hani bazen dedi kaleciye döndüğünde dedi yüreğim ağzıma geliyor dedi. Çok endişeleniyorum dedi. Bununla alakalı ne demek istersin dedi. Yani hani sana bir baskı geliyor dedi. Rakibin kanat oyuncusu, forvet neyse. Sen o an dedi kaleciye dönüyorsun dedi. Aslında cevabı verdi ama Zargo çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki ben dedi o an dedi baskıdayım ve dedi takım arkadaşlarımdan hiçbirine topu atacak açıda değilim. Ne ben ne onlar. Orada da bütün oyunu arkadan gören en iyi oyuncum kalecim.
Evet.
Ben bu topu çalım atmaktansa veya rastgele vurmaktansa kalecime dönüp onun oyunu başlatmasını ve ondan sonra da devam ettirmesini istiyorum dedi o pozisyonu. Onun için dönüyorum dedi. Orada da ben nacizane zaman zaman yurt dışında maç takip eden bir insan olarak söylüyorum bunu. Ne olur insanlar yanlış anlamasın. Orada ben şunu dedim. Buna ben dedim bir ekleme de yapabilirim dedim. Orada da bu iş oluyor dedim. Genelde dedim biliyorsunuz Avrupa'da kalecilerin ayakları iyi tercih ediliyor. Artık 1.96 boyundaki kalecilerin ayakları bile çok iyi. Düşünsenize boyuna oranla yani.
Evet.
Orada şunu gördüm Abdullah Bey. Geri pası verildiğinde seyirci şunu yapıyor. Seyrediyor. Diyor ki benim oyuncumun bir planı var. Bu topu kalecime atıyor. Asla bir hani tedirginlik veya işte uğultu, rahatsız edici bir ses tonuyla sen bu topu neden geriye oynadın? Hani baskıdan bahsediyorum. Rakip bastığında önü boşken demiyorum.
Bunu çalışmışlar belli.
Evet ve sonra o top kaleciye gönderildiğinde devam ediyor o taraftar diyor. Görüyorsun. Konuşmalardan da bazen anlıyorsun. Bu top kaleye gidiyor ve kalecim de bir şey yapacak ve benim teknik ekibim bununla alakalı bir strateji belirlemişlerdir. Yani aslında dedim güveniyor oyuncusuna, kalecisine, teknik ekibine güveniyor ve onun huzurunu bozacak veya onu da panikletecek, orada ambiyansı bozacak tavırlar içine girmiyor dedim. Bekliyorlar, bekliyor. Ondan sonra bir bakıyorsun kaleci stoperini atıyor veya kanat oyuncusuna orta sahasından işte çıkış yapıyorlar. Karşı kaleye kadar gidip ondan sonra işte onların pozisyon oluyor veya olmuyor, kaçırıyorlar veya işte hemen alkışla sonuçlanan tepkileri oluyor dedim. Böyle bakabilirsek dedim bu oyun güzelleşecek dedim. Bakın çok zor. Bakın burada da söylüyorum çok zor. Yani yapmamız lazım. Diyorum ya teknik adamlar olarak en çok ülkede baskıyı hissedenler ve hissettirilenler teknik adamlar. Ona rağmen teknik adamlar cesaretli olmak durumundalar ve oyunu geliştirici şeyler yapmak durumundalar diye düşünüyorum.
Kesinlikle haklısınız hocam. Ederson, Alisson en top seviyedeki kalecilerden birisi. Hata yapıyorlar. <coughs> Gol yediler. Topu ayaklarının altından kaçırdılar. Gol yediler. Ama devam ediyorlar. Bunu yapmaya devam ediyorlar. Organizasyonlarının bir parçası bu ve devam ediyorlar.
NBA'ye gideceğim hocam.
Yani güzel bir yer.
NBA'de şimdi bir tane basketbolcu X.
<laughs>
İsmini verelim. Stephen Curry. Tarihin en iyi şutörü. Basketbol tarihinin en iyi şutörü. 9'da 0 atmış. 10'da 0 atmış. Ama diyor ki koçu diyor ki at, devam et, devam et. Bir tanesini yaparsan gerisi gelecek. At, devam et. Israr ediyor. Adam kaçırıyor hala ama devam ediyor. Israr ediyor. Çünkü hiçbirimiz bir şeyi annemizin karnında öğrenmedik. Hepimiz bu yaşayarak, deneyerek öğrendik ve deneyerek bir yerlere geldik. O da kaleciye dönüşte. Yani işte bunu sadece ülkemizdeki medya, biz de çok önemliyiz. Bunu anlatırken hani oyuncuların üzerindeki baskıyı, hocanın üzerindeki baskıyı alma noktasında en önemli olay inanıp güvenmek.
Çünkü sosyolojik bir travma haline geldi bu artık.
Evet.
Gerçekten yani teknik adamların veya sizin tarzınızda bu şekilde düşünenlerin söylediği şu iki kelimenin de hiçbir anlamı kalmadı artık yani. Çok kötü. Sabır ve zaman ne kadar yani aslında ne kadar dolu iki tane bir kelime ama sabır ve zaman dendiği anda herkes neredeyse, ne olur insanlar yanlış anlar, kalpten konuşuyorum çünkü, neredeyse kafalarını öbür tarafa döner hale geliyor yani. Ne sabırı ne zamanı, ya aynı şeyi mi söylüyorsunuz gibisinden. Ben işte bu noktada ki bizim insanımız aslında bu işe çok meyilli, bu işte kabiliyeti de var. Yani her Avrupa takımıyla da eğer bu organizasyonları yaparsak her yerde oynayabileceğimizi gösterir. En son zaten Galatasaray bunun en yakın geçmiş zamandaki örneğidir yani. Gördük, Bayern Münih maçlarını gördük.
Evet.
Biz her yapabileceğimizi biliyoruz ama dediğim gibi total seviyede <laughs> adımlar atmamız gerekiyor. Somut adımlar atılması gerekiyor.
Evet, kesinlikle aynı fikirdeyim hocam. Son olarak şunu eklemek istiyorum hocam. 4-5 senedir yayın yapıyorum. Şunu fark ettim hocam. İşte Serkan Hoca, atıyorum Suat Kaya. Yani yerli üzerinden örnek vereyim de hani kimse de algılamasın. Suat Kaya'ya bağırdı işte, bunu konuştuğum zaman neden bağırdı? Çok izleniyor hocam. Ama ben şunu konuştuğum zaman az izleniyor. Ya Serkan Hoca işte <clears throat> rakamları, terimleri atıyorum. Yani half space'te şöyle yaptı, işte geri baskıda böyle. Hocam ben az izlendiğini fark ettim. Bu bizim ülkemizin sorunuymuş. Biz kaos istiyoruz.
Evet.
Biz gerçekleri duymak istemiyoruz.
İşte bunu toparlayabilmeliyiz. Yani nasıl yapılır, ne ile yapılır, kimlerle yapılır kısmını yani en yukarıdan başlayıp oturup çözümlememiz lazım. Yani bunu düzeltmemiz lazım gerçeğini herkes biliyor. Yani bugün dışarıdaki benim görevimi yapan meslektaşlarım, siz medyadan sorumlu arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız, oyuncu arkadaşlarımız, yani taraftarlarımız dahi aslında biliyorlar ki tribünde eziyet çekiyorlar. Kendileri de eziyet çekiyor. Yani hani günün sonunda eve gittiklerinde sadece bunu mecazen diyorum, dövüldü mü dövülmedi mi? Yani şey anlamında diyorum, maç o anlamda hani vur kır parçala yapıldı mı, yapılmadı mı? Aslında günün sonunda onlar da bence çok bu anlamda zevk almıyorlar ama burada şunu yapmak zorundayız yani. Evet, bu işler düzelmek zorunda. Ne zaman, kiminle, nasıl, bu soruları artık dediğim gibi bu paydaşları var. Yukarıdan gelen işte federasyonumuz olsun, ülkede ismi gerçekten çok başka noktalara gelen hocalarımız ki ne olur şunu parantez içinde söylemek istiyorum. Ben Aykut Kocaman hocamıza çok saygı duyuyorum. Düşünün, bu yayında bence söylenmesi gereken ki şu anda aklıma geldi. Ben kendi iç dünyamda veya işte ekibimle sohbet ederken başka mekanlarda paylaştığım bir şey ama burada paylaşmak istiyorum. Aykut Hoca küstü ya.
Evet.
Aykut Hoca yani şampiyonluktan bahsetmiyorum. Bakın bu evet somut Fenerbahçe şampiyonluğu, Konyaspor'un o bütün birimlerini mükemmel şekilde organize edip laboratuvarına kadar kuran, eden, kupa alan, orada da kupa alan çok iyi şeyler yapmak. Bunları bir tarafa bırakıyorum. Başarıyı da bir tarafa bırakıyorum. Aykut Kocaman hocamız diyorum. Şu anda küstü. Ben onun bir yayınında NTV'de miydi? Yani o tarzda bir kanalda, ne olur söylüyorum ama ismini yanlış da olabilir. Onun şu cümlesi ben kulaklarımda ve asla gitmiyor Abdullah Bey. Herkesi bıraktım diye bir cümlesi. Yani düşünebiliyor musunuz ya?
NTV.
Gerçekten bu söylenmesi gerekiyor. Yani teknikten, taktikten öte ve bakın hiç biraz önce sizin dediğiniz gibi hani kavga daha çok ön planda oluyor. Bakın şu anda Aykut Hoca o anlamda konuşulmuyor değil mi? Yani Aykut Hoca küstürüldü. Neden küstürüldü? Nasıl oldu? Evet, belli sebepler belli ama bunları çözmemiz gerekiyor ve o cümle yani hayatımda beni gerçekten karamsarlığa iten bir cümle. Ben dedi herkesi artık bıraktım dedi. Kimseye bir şey demiyorum ve karışmıyorum dedi. Ve düşünebiliyor musunuz? Ya, bu Aykut Kocaman'dan bahsediyoruz yani. Gerçekten bu işin
Futbolculuğu da teknik direktörü top seviyedeki isim.
ve sahada organizasyonları olan, felsefesi olan, antrenman biliminden yararlanan, teknolojiden yararlanan, sonuna kadar her şeyi düzenli bir şekilde yapan bir teknik adamdan bahsediyorum yani. Bunun ötesinde bilmiyorum nasıl çözüm bulunacak.
Evet. Bir dip yapmaya ihtiyacımız var dedi. Biz dipe doğru gidiyoruz. Aykut Hoca'nın yaklaşık bir 8-10 yıl önce söylediği bir sözdü. Dip yapmaya ihtiyacımız var. Hocam hemen yorumları hızlı hızlı okuyup bitireceğim. Her şey müthiş ilerliyor demiş. Teşekkür ederim. Forma isteyenler çok fazla. <laughs> Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Altyapıdan oyuncu olacak mı diye sorular da olmuş. Yani onu da daha sonra bir yayınımızda hocayla oturup bir de taktik konuşacağım.
Bu kadroyu Serkan Hoca kurmadı. Bu oyuncu grubu hocanın oyuncu şablonuna uyuyor mu? Sanki defans hattı oyunu geride kurmakta sıkıntılı gibi duruyor. Ayrıca sağ bek takımın en fazla bölgesi buraya transfer demiş. Yani dediğim gibi hocam az önce konuştuğumuz konu işte yani transfer. Hani aksıyor. Çalışılacağız. Gelişecek. Hani oyuncuların hepsi gelişecek. Genel anlamda size güveniyoruz. Mesajları da var.
Sağ olsun.
Kaptanla ayrılığı, orta sahaya transfer mi? Bu çok fazla. Murat Yıldırım'ın ayrılığıyla alakalı sorular çok fazla. Genel anlamda hocam bunlara da cevap verdi zaten transfer noktasında. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle yayın yaparken futbol konuşmayı çok seviyorum. Ha, belli başlı kişiler var bu teknik adamlık noktasında beğendiğim isimler.
Eyvallah.
Ki ben bunu her zaman söyledim. Serkan Özbalta benim beğendiğim isim diye. Yani beklentilerin içinde, hala beklentiler içindeyim hocam, bunu da söyleyeyim.
Sağ olsun.
Yani yukarılara doğru hala bekliyorum gelmenizi.
Olacak inşallah. Bir zamanı var. Biz de o kadere haşa saygısızlık yapamayız. Hem fıtratımız gereği, hem anne babamız, ailemizden aldığımız terbiye gereği, hem de biraz önce söylediğimiz gibi bizi dinleyen binlerce genç arkadaşımız var, kardeşimiz var. Her şeyin zamanı var. Yani dünya işlerinde çok aceleci olmamak lazım. Şu anda burada olmamız gerekiyormuş. Buralardan geçmişte yaptıklarımızdan ders çıkarmamız gerekiyormuş. Ben buna gönülden inanıyorum. Bazen biraz tabii olaylara böyle de bakıyorum. Ne olur yanlış anlamasınlar, bir spor programı ama dünyada görüyorsunuz ki insanların ne acıları var. Dünyada, ülkemizde yani o kadar acılar var ki bazen bulunduğumuz konuma da çok çok şükretmemiz gerektiğine inanıyorum. O anlamda bizlere değer veriyorlar. Şu anda bulunduğum kurumdaki insanlar bize inanılmaz inanıp güveniyor. Taraftarlar, başkanımız, personelimiz. Biz onlara karşı mahcup olmamalıyız. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bir zaman geldiğinde evvelallah orada olacağımıza inanıyorum yani. Onu gözlemleyebiliyorum.
İnşallah hocam. İnşallah. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.